İnşaat, kazı, kaldırma ve yol yapım işlerinde kullanılan iş makinelerinde oluşabilecek arızalar, zaman ve iş gücü kaybına neden oluyor. Bu nedenle iş makinelerinin bakımı çok önem taşıyor. Bu tür makinelerin bakımını yapan ve meydana gelen arızaları gideren kişiye iş makineleri bakım onarımcısı deniyor.
Bizimkisi daha çok hafriyat üzerine, hafriyat makineleri. İşte bunların geneline bakıyoruz, tamirini yapıyoruz. Çalıştığı sektörde belli iş makineleri. Hepsi dağda, taşta, toprakta çalışan makineler.
Celal bu alanda oldukça başarılı bir usta. Atölyede Kalfa Serhat ve çırağıyla her gün yeni bir makinenin arızasını gidermek için çalışıyorlar.
20 yıldır sanayideyim ben. Ses geldiği zaman nasıl bir ses geldiğini, arızanın neden kaynaklandığını, hangi dişliden geldiğini bile söyleyebiliyoruz yani.
Çalışma sırasında arıza yapan bir kazıyıcı yükleyici makine atölyeye getiriliyor. Usta, iş makinesinde meydana gelen arızanın nedenini ve yerini belirlemek için aracın kontrolünü yaparak arızalı parçayı tespit ediyor.
Bu makinenin sağ ön diferansiyelinde ses olduğu şikayetiyle geldik. Söktüğümüzde oraya bağlı olan aks dediğimiz parçanın, keçedir, rulmandır, onların arızalı olduğunu gördük. Bugünkü yapılacak işlem onların değişimi.
Ekibiyle birlikte arızalı parçayı tümüyle söküyor. Onarılacak parçaların tamiri için kalfaya talimat veriyor.
Emin olduktan sonra filtreyi değiştir.
Usta ve kalfa parçaların ayarlarını dikkatle yapıyor.
Celal Usta ustabaşımız. Çok iyi biridir kendisi. Yani her şeyde abimizdir.
Onarılması mümkün olmayan parçalar için sipariş listesi hazırlayıp atölye sorumlusu Emrah Bey'e bildiriyor. Birlikte maliyet hesabı yapıyorlar.
Bir malzeme siparişinde bulunduğumuz zaman katalogdan malzemenin kodunu çıkarıyoruz.
Ya sistemden bir girsen var mı yok mu bir bak, varsa siparişlerini bir geçer misin?
Müşteri onayından sonra makinenin bakımını yapmak üzere parçalar sökülüyor. Temizlenip yağlanıyor ve yerine monte ediliyor.
Doktordan bir farkımız yok. Doktor insanı ameliyat ediyor, biz de bunu ameliyat ediyoruz.
Turan, usta ve kalfasının istediği el takımlarını tezgahtan seri bir şekilde alıyor.
Çalışan makine bozulur. Bu yüzden biz de bu işe devam etmek istiyoruz.
Dev makine işte yine harika çalışıyor.
Ekip bazen atölye dışında iş makinesinin arıza yaptığı alanda bu işi yapıyor.
Atölyenin dışında bizim işimiz daha çok. Atölye ortamında hep ağır işler yapılır. Ama arazide daha çok ufak işlere gidilir veya arıza tespitine gidilir.
Onlar işlerini severek yapıyor.
Ben bir işi bitirdiğim zaman önce kendim beğeneceğim. Ben kendim beğendiğim zaman yaptığım işi yani tereddütsüz karşı tarafın da beğendiğini biliyorum.
Emrah Bey, iş makinelerinin kullanılmasının artmasına bağlı olarak iş makineleri tamircilerine olan ihtiyacın arttığını söylüyor.
Eleman açığı çok olan bir sektör.
Eleman yetişmiyor. Elemana ihtiyaç var, eleman yok.
Bu mesleğe sahip olan kişiler gerek kamu, gerek özel işyerlerinde kolayca iş bulabiliyor. Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. İş makineleri bakım onarımcısı ile ilgili ayrıntılı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.